De okumak istiyorum.
Merhaba, iyi günler. 10 Şubat 2026. Burada Bayram Yiğit, gerçekten yiğit, muazzam bir beyefendi. Tanışmanızı isterim. Kendisinin bir Harman Kuru Yemiş Yönetim Kurulu Başkanı, değerli beyefendi, değerli şair şimdi bize 23 Nisan şiirinden bir örnek sunacak.
Harman Kuruyemiş Yönetim Kurulu Başkanı.
Çünkü bu neslin en değerli temsilcilerinden bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Artık biz o nesille büyüdük. Biz de elektriği, yolu, suyu olmayan köylerden 23 Nisan ve 19 Mayıs coşkusunu yakaladık. Bizi yetiştiren öğretmenlerimize saygılar, sevgiler, hürmetler.
Çok teşekkür ederim. Ellerini öperim.
Ölenlere Allah'tan rahmet eylesin. Sağ olanlara da uzun ve sağlıklı ömürler diliyoruz. Önce kendi isminden başla bakalım beyefendi, güzel insan.
16.04.1965 Kırıkkale'liyim.
Evet.
Ve esnafım, ticaretle uğraşıyorum 40 yıldır. Menderes'te de 16 yıldır Harman Kuruyemiş adında hizmet etmekten Menderes'e çok mutluyum. Mesleğimi çok seviyorum. Bana soruyorlar neyi çok seviyorsun? Bir mesleğimi, bir de işimi çok seviyorum. Ondan sonra tabii çocuklarım geliyor.
Bu anılarını anlatır mısın? 23 Nisan şiirinle ilgili. Nereden öğrendin, nasıl öğrendin, hangi sahnelerde icra ettin?
Ben Kırıkkale'de ilkokul İsmet Aydınlı'da okudum. Sonra ilkokulu bitirdikten sonra Kırıkkale İmam Hatip Lisesi'ni okudum. Ve bu benim, şu anda 61 yaşındayım. Bu benim şiirim. Yıllardır hafızama ilkokul öğretmenim ve ablam sayesinde ezberime yerleştirdiğim bir şiir. Ve bu yaşıma kadar hiç unutmadım.
Buyur lütfen.
Satırına kadar unutmadım. Bunu da şimdi okumaktan mutluluk duyuyorum. Vatan işgal olmuştu. Yer, yer, yer düşman dolmuştu. Kan ağlıyordu bu millet. Çekilmezdi bu izlet. Kızarak çıktı atam savaş için Samsun'a. Karışmıştı çok durum. Bekliyordu Erzurum. Kaderimiz kat kattı. Atam bunu anlattı. Erzurum'da dadaşı, olduk hep arkadaşı. Son vermeye bu yasa diye geçti Sivas'a. Toplandı bir kor gibi. Haber saldı her yere. Bir karara varıldı, Türk silaha sarıldı. Coştu damarda kanı, yurttan attı düşmanı. Bugün bize hediye 23 Nisan diye. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Ölümsüz bir şiir. Muazzam. Yani o kadar etkilendim, tüylerim diken diken oldu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Saygılar, sevgiler, iyi günler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.